Arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. Bu kadar.
Arkadaşlar bu şerefsiz hileli oynuyor.
Ya bir yalan ya ya kanka, bak yapma, yalan söyleme ya. İnanmayın bak, sakın inanmayın, sakın inanmayın. Ya ben şarkı açmadan oynayamıyorum. Neyse. Şarkı açacağım arkadaşlar. Şarkı açmadan oynayamıyorum ben. Yaralarımı sardın. Tam nerede oynarken.
Of çok güzel bir edit yapacağım var ya. Öf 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 öf. Yapacağım. Fenerbahçe gibi bak.
Şimdi.
Kanka editini izle. Yapacağım. Bak.
Yaralarım. Neydi onun?
Bak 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 şimdi izle.
Bak bak bak. Bak bak. Oğlum bak.
<laughs> Gel gel gel. O kadar komik ki bütün Galatasaraylılar. Korkmuyorum. Korkmuyorum.
Şimdi bastınız. Arkadaşlar özür dilerim biraz beklettiğim için.
Two teams heading for what's sure to grab the interest of football fans around the world.
Well, hello to you and welcome to another exciting game brought to you by E A T V.
O kadar basit bir edit yapmışsın ki kanka.
Guy Mowbray with you for commentary, delighted to be joined by Sue Smith. And we've got action from Super League for you today. What are we going to get from this one, Sue?
Cheers, Guy. I think it's so important that both teams start on the front foot, take the game to the opposition, and an early goal would certainly settle any nerves.
Bekledim
Here's how the home side lines up.
Yeah, it does look like a four four two. Out of possession, I'm sure they'll stay compact in their shape.
Da.
They'll shift across the pitch together. But when they go forward, the central strikers are gonna be key to hold the ball up while waiting for runners.
Sardın tam derman derken hissetti.
Into the area it goes. And it's gone wide. Might have been a slight miscue there.
O şaşkın, ama şaşkın, derman düşkün, düşün,
Well, Geoff Shreeves is right in the mix down there, and he can tell us more about the injury now.
aşkın,
He actually got trod on in that last challenge, so his foot is probably a bit sore.
yaşlı, anlatılmamıştı.
Cheers, Jeff. Pass was read, and the ball has changed hands. He's drifting into a useful position here.
Ferdi.
Doesn't want to lose it now. Crucial defending. Well, he's a player that many have been talking about. Will we be talking about him for the right reasons today, though?
Yeah, what form he's been in. To score four goals in his last three games, it's just superb. And it's gonna be a big ask trying to stop him today.
Well, what a place to lose the ball just when the chance was on.
Hayır, yolunda değil her şey.
Takes it on, and a great stop to turn the ball away.
Yolunda falan değil. Ne oldu? Dayan, dayan. Şarkı söylemekten oyun oynamıyorum.
And it's a goal kick when it looked for all the world like being a goal.
Yaramı sardın tam derman derken hissetti.
Arkadaşlar bu
Şaşkın, ama şaşkın, anlatamaz sansın. Anlamıştı.
Under a bit of pressure here.
Aşkın, ama yaşlı, tam yaşlı, anlamıştı.
That set up the chance. And he's being urged to shoot.
Yaralarım sardı, anlayamazsın.
Zia.
Değil mi lan? Kanka şarkıyı baştan açar mısın? Hadi.
Ferdi Kadioglu.
Bu ne lan? Emçikliyor mu bu kadın?
The approach play looked encouraging.
Ya abi ben bu şarkıyı sevmiyorum ya.
Ben seviyorum.
Good defending to snuff out any threat. From a long way out.
Ananız.
It's back off the bar.
Adam orta sahadan füze yolladı, gol giriyordu.
Come to anything. Disappointing. Great chance here.
Yıllar geçmedi.
And that could change the shape of the game.
Oh.
So it's one nil as the game restarts.
Beni bu hale kesken ki anlatamıyorum derdimi hala.
He's beaten his marker here.
Günlerden düştü oldu ciğerde fare fare.
Surely the equaliser. And it's popped up and over the crossbar.
Güldüm düştü düzeldim yandım ama hep bulanımdayım. Durmak ne şuradan ki uçurumdayım. Bilmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl bir yavşaksın.
Could turn out to be a really good ball.
Uçulandım pare pare pare.
Plenty of open space here. Now to deliver a good ball in. Depay! Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
Well, I think the fans know that this could be a turning point in the match. They're really getting behind them now.
Oh, what a chance this is!
Hayır!
Oh, great work from the keeper to avert the danger.
Çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Merhaba hevesini yaptım, konuştum alemi, yedim bu hale. Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi hale.
Now is the play through?
Ellerden düştü, konuştu yerde fare fare. Güldüm güçlü düzeldim sandım ama hep bulanındayım.
Has the space to whip it in here.
Dengede durmak konuştum ki uçurumdayım.
And this could be.
Sana ibni anlatmadan ağlarsın sen nasıl bir insansın.
And they've scored! Second best no longer. It's level again.
Hepsi düştü. Oyalandım fare fare. Rahatsız olmuyorsun değil mi?
Here it is again, and he shows his quality to beat his man, finds a yard of space, and then his finish.
Herkes de oynanmaz ki beyler oyun.
It's quality that.
Bit sloppy in possession.
Hmm.
Does well to keep it in.
Abdülhamit. Abdülhamit koş Abdülhamit.
Ziyech. And that effort has failed to trouble the goalkeeper.
Bu ne lan? Kabir. Bu ne lan?
Biz Muslera fotoğrafı arayacağım.
Böyle bir şarkı gelmiş lan.
Well, as the stats show, they've wasted so many opportunities in front of goal. They've got to be more clinical in the final third.
Oğlum korku şarkısı mı geldi lan?
They should be ahead, and you just wonder, are they going to rue all those missed chances?
Lan! Aa, üçlü dök.
This is another situation that could change that narrative. Delivered into the box. Only half the job done there. And the game stops.
With the award of a free kick.
Sen kaldın içimde bir yerde. Boş ver tabi.
This is a lovely spell of possession.
Kaldın bir yerdesin.
A little careless there as the ball changes hands.
Kaldım boş ver tabi.
He's having a go. And that's pretty straightforward for the keeper.
Kaldın bir yerdesin.
And that whistle brings the first half to a close. Well, he's certainly had a decent...
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözün var. Sen bitmeyen kızın var.
Not in between them as the second half kicks off.
Bitmeyen karnında var. Benim için yok karnında.
And that has stopped any potential danger.
Tutuldu dağlar. Hayır! Kaldım içimde bir yer kaldım. Boş ver tabi. Sen kaldın içimde bir yerdesin. Yerde.
This could be dangerous.
Çekme lan sakın beni.
Working hard to win it back there.
Yandım boş ver tabi. Kaldın içimde bir yerdesin.
Looking ever close to goal here.
Yerde.
Looking to put the cross in. And the danger is cleared.
Hocam faul var ama.
Just getting bogged down a touch in midfield. And into the box it goes.
Ya bu da mı bitti?
Unable to find anyone with that.
Oğlum şarkılar niye bu kadar hızlı bitiyor? Bu nasıl bir şey?
Good defending to end a decent-looking attack.
Tamam aynen hatırladım da bu şarkıyı.
Gündüz gözü görmedi, kaldı son.
Making good progress here.
O iyi.
And that's where it ends.
Dürbün gibi çekmedi, kalmadı sonunda. Ellerim yar oldu son. Şimdi yerle bir şehrin yolu.
Oh, good defending just when it was looking threatening.
Hocam
Gönlüme girdi ama sonra oldu gülse de bin kere geldi ama hiç oldu yok
kırmızı yedim tamam.
Dertli bir oldu oldum çok yandı sonunda kal diyemem. Gözlerimi
Ah işte geldi benim şarkım. Ya ben bu şarkısız oynayamıyorum. Yaralarımı sardı. Kırmızı yedim hakem senin ben amına koyayım.
That's where to win it. Not far to go in attack now.
Yok lan bir şey.
A challenge that has to be his last of the match. The goalkeeper got his positioning right and read that nicely. Looks the right ball.
Ay!
But the keeper anticipates it well and deals with the danger.
Ne?
And the forward progress continues. Now to play it goes for a throw-in.
Derman derken arz etti yolunu aşkı
Has the space to whip it in here. Drifting in off the flank.
ama yaşlı tam derman derken pardon anlaştı.
Well, here's the replay, and what a run this is.
Ama yaşlı tam derman derken
They just couldn't get anywhere near him. And then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well.
ya ben şu şu, şu aklımda kaldı.
So that makes it two one, and away we go again. Could be something on.
Yaralarımı sardın.
Oh, so, so close. But now they can breathe again.
Yeah, that was so close, Guy.
Oğlum bütün takıma kırmızı vermiş bu hoca.
I thought it was going in. Huge relief from the keeper there.
Needs to be careful here.
Kuzey tribününde bir tablet kaybolmuştur. Bu anların danışmaya getirmesini rica olunur.
Allowing space, and he's finding it.
Tamam.
Great chance here. And they've scored again.
Dayana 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 dayana.
And away we go again at three one now.
Sardı. Tam derman derken arz etti yolunu aşkı ama yaşlı anladı yanlışlı
Lovely incisive ball.
anlaştı.
A terrific The chance has gone.
O başlı, ama yaşlı, anlatım yaşlı, anlam yaşlı.
There's a chance for them to go now. Played through nicely. Oh, they've lost it. The attack is over.
Yaralarımı sardın.
This is looking good.
Ama kimse benim gerçekte yaralarımı sarmadı.
Now what comes next? A chance to cross here. It's gone out for a
Tamam arkadaşlar, bu video bu kadar. Ben geri kalanını bismillah ediyorum. Hadi bay bay. üç iki ya. Gol gelir mi? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu bölüm full şarkı söyledim. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz gençler.